Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurul çalışmaları kapsamında Genel Kurul'da yaptığı konuşmanın haberine geçelim. Tahıl Koridoru Birleşmiş Milletler'in büyük başarılarından biri dedi Erdoğan. O arada konuşmasında Yunanistan'ın tahrik siyasetine değindi, göçmen politikasına sert tepki gösterdi. Kıbrıs meselesi de konuşmasının başlıkları arasındaydı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti resmen tanınmalı dedi. Bu arada Suriye'de Suriye PKK'sına karşı Türkiye'nin yaptığı mücadeleye dünyayı da çağırdı.
Ülkemizde asla denk olmayan siyasi ve askeri seviyesine rağmen güç gösterisi peşinde koşanlar kendilerini komik duruma düşürmektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in 77. Genel Kurulu görüşmelerinde katılımcılara hitap etti. Yunanistan'ın tahrik siyasetine değindi.
Gerginlik ve tahrik siyasetini bir kenara bırakarak işbirliği ve dayanışma çağrılarımıza kulak vermesini bekliyoruz. Türkiye, Ege ve Doğu Akdeniz'deki haklarını sonuna kadar savunurken kendi siyasi hesapları uğruna gerginlik stratejisi izleyenlerin oyunlarına da asla gelmeyecektir.
Erdoğan, Yunanistan Ege'yi mülteci mezarlığına çeviriyor dedi.
Türkiye olarak biz yeni aylan bebeklerin cesetleri kıyılara vurmasın diye çırpınırken Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir.
Erdoğan dünyaya seslendi. Artık bu zulme dur denilmeli ifadesini kullandı.
9 aylık Asım bebek ve 4 yaşında Abdülvahap aileleriyle birlikte Yunan sahil güvenlik güçlerinin botlarını batırması sonucu vefat etmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tahıl Koridoru Anlaşması ile ilgili konuştu. Birleşmiş Milletler'in büyük başarılarından biri dedi. Türkiye'nin çabaları ve rolüne vurgu yaptı. Rusya ve Ukrayna Savaşı'na değinen Erdoğan, savaşın sona ermesi için tüm ülkeleri diplomatik çözüme desteğe çağırdı. Erdoğan, Suriye ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. PKK ve türevlerine karşı sessiz kalmamız beklenemez ifadesini kullandı.
Bölücü gündemiyle Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden PKK ve türevlerine karşı Türkiye'nin kayıtsız kalması beklenemez.
Bu terör örgütünü isim değişiklikleri gibi ucuz kurnazlıklarla meşrulaştırmaya çalışanları bir an önce teröristleri silahlandırmaktan ve desteklemekten vazgeçmeye, hatalarından dönmeye davet ediyoruz.
Erdoğan'ın Kıbrıs meselesinde mesajı netti.
Kıbrıs Türk halkının egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü haklarının tescil edilmesi adadaki çözümün anahtarıdır. Uluslararası toplumu Birleşmiş Milletler prensipleriyle çelişir şekilde ambargolarla dünyadan koparılmaya çalışılan Kıbrıs Türklerine yönelik zulme son vermeye, bir an önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni resmen tanımaya davet ediyoruz.
Ermenistan-Azerbaycan çatışması ile ilgili konuşan Erdoğan, Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız dedi.
Son günlerde yaşanan çatışmalar bu güzel iklime gölge düşürmüş olsa da iki ülke arasında en kısa zamanda kapsamlı bir barış anlaşması imzalanmasının mümkün olduğuna inanıyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklarını ve geleceklerini inşa konusunda verdikleri mücadelede daima yanlarında olmayı sürdüreceğiz.
Afganistan'dan Pakistan'a, Libya'dan Filistin'e önemli mesajlar veren Erdoğan, Filistin'in bağımsızlık mücadelesine destek mesajı verdi.
Bölgedeki sorunun adil, kalıcı ve kapsamlı bir çözüme kavuşturulması için başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen Filistin devletinin kurulması dışında bir ihtimal yoktur.